Allah. Ho! Al. Nereye gidiyorsun ha? Başından vurdum, ölmedi. Oo. Salam dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz dostlar. Ee, burada çoklu öldürme diye bir şey açılmıştı geçen bölümden. İndi isə bununla davam edərik, sonra özəl hərəkət tapşırığına keçərik. Bunun üçün də silahımız var. Hani bu, bu tapşırıqdan gedirdim, sonra bundan bir iki tane yerinə yetirmək üçün e, buradan bir silah verdilər. O silahdan biraz pul topladım. E, bu tapşırıqları yerinə yetirəndə tapşırıq son, sonunda şey verirdi. E, bu silahları böyle otuz faiz, əlli faiz indirimdə verirdi. E, onlardan birisində e, yığdığım pulla onu alabildim. Yəni çox da belə dəhşətli bir silah almadım, amma yenə də işimizi görəsi bir silah almışam. Neymiş burada? Çoklu öldürmə, suikastçıları öldür, dokuz silahlı teröristler çetesi devlet konumuna saldıracak burayı. Her ne pahasına olursa olsun savun diyor. Böyle bir silahımız var. Çok da belə görünüşü <laughs> hoşuma gelmiyor ama ne kadar on iki x zoom'u var. Nereye gidiyorsun ha? Başından vurdum, ölmedi. Oo. Yine gelesi var mı? Doldur doldur. En pis vakti doldurdum. Aa, tez burada doldurdum. Hop, bu da sonuncusuymuş. Hiç sağa buraya yukarı bakmadım. Oyun ayarları düşükteymiş. Yani sonradan tapdım bu ayarları yerine. Arka fonda mahnını da bağlamaq olurmuş. Onları da tapdım. Qan da əslində bağlamaq olur. Sadəcə onda biraz nə olur deyə, sıxıntı yaradır deyə bağlamadım. E, deməli, indi isə nə edirik? E, təbii ki də e, bu istədiyimiz qədər eləyə bilirik bu ikisini arananla çoxlu öldürməni. Biz indi özəl hərəkət tapşırığından davam eləyək. Bunun üçün snayperi seçməmiz lazımdır. Və düşman saflarının ardında deyə bir tapşırığımız var. Polis baskınının başarısız olmasının ardından polis memuru John Smith bir çatıda suçluların tuzağına düşdü. Polise yolu aç deyir. Niye belə keyfiyyətsiz şəkil var? Hadi bakalım nə baş verir. Düşman saflarının ardında. Bunu oxumuşduq. Deməli bizim polisimiz hardadır? Bilmirəm hardadır. E, deməli. Ha, bu bizim polisimizdir. Hadi. O. Doldur doldur.
Al. Bir dakika, bir dakika. Polisimiz irəliləyəsi indi. Başqa harada adam var? Ha, burada var. Al. Burada polis mi? Yok, bu polis değil. Doldur. E, ora gitti. Oo, bitti. Premium ücretsiz deneme kazandın değil. Özel premium silahları eriş anında harika golden hak kredi edin. İkinci görevde yirmi faiz daha fazla jeton, maksimum enerji kapasitesini yirmi faiz artır. Aktarılan silah yükseltmeleri yirmi beş faiz daha hızlı gelir. Ücretsiz denemeye başla. Bize pul falan isteme bizden. Durduk yere Android özünü yeniden başlattı. Ee, bakın o şeyler kaldı mı? Dediği şeyler kaldı mı? Heh, ilerlemişik, ilerle, ilerlememiz kalıptı burada. Karanlık korkusu diye buradaki bu tapşırıqla yenidən eləyə bilirik mi? Eləyə bilirikmiş. Karanlık korkusu diye dördüncü komando tapşırığı, özel hareket tapşırığımız qalıbdı. Ee, buna da bir girək görək nə varmış burada. Karanlık korkusu. dört iyi eğitimli paralı asker bir yerleşim bölgesinde kamp yapıyor ve geçmek isteyen herkese ateş ediyor. Karanlığı akıllıca kullan ve hepsini öldür. Allah Allah, bunlara bak sen. Ha, bunu, e, bunu vurmam lazımdı. Al. Al sana. Təpəsindən vurdum hamısını. Ala. Alnının ortasını yoxsa gözündən dəydi. Ücretsiz deneme falan hiçbir şey istəmirəm sizdən. Vermeyin ücretsiz denemeni. Almıram sizdən ücretsiz denemeyi. E niye almıram? E, çünkü şeydi, kart falan əlavə edir bura. Ya belə şey mi olur? E? Sonra da Android özü, özünü yenidən başladı almadım diye. Küstü elə bir Android em, Memo emülatörü bana. Sonraki görevimiz ve e, buranın son görevi tapşırığıdır. Kanlı şehir turu. Ama vertolyot var burada. Porter Hayes. Bir susturucu alsan iyi edersin çünkü bir atışı ıskaladığında takdirde düşmanların seni fark etmezdir. Susturucu şeyden de e, ya da elmasla da onun için alabilmirik susturucunu. Kusura bakmayın arkadaş. E, kanlı şehir turu burada bizim əksi olan bir şeyimiz yoktu. Hadi bakalım. Özel harekatın sonuncu tapşırığına girecek.
Planlarının bozulmasından bıkan suç kralları sana saldırmak için şehrin etrafına beş keskin nişancı yerleştirdi. Onları öldür ve hayatını koru diyor. Tamam, bu defa özümüzü korumaya çalışırıq. Hadi bakalım. beş kesin keskin nişancıyı öldür diye tapşırığımıza başlayırıq. Ha, biri oradaymış bak. Ama biz vertörtdeyik. Lan dur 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 lan. Ulan. Lan ben necə vuracağım bunu? Allah, bu gitti. Buna kim güllə doldurum. Şimdi buradan da bir yere çıxar birisi. Hadi bakalım. Vertörtü görəmirik. Oo. Buna uçuş diye böyle. Ho! Kafadan isabet. Burada kaldığımıza göre buralarda bir yerde birisi var. Nerede var? Aa, bu da kafadan. Değiş değiş gülden değiş. Tez pazar değiş. Hadi hazırlık. Sonuncuya. beş tane değil mi demiştim? Eee ne oldu? Oo. Buralarda bir yerde ha taptık. Hop. Hoppa. Porter Hades. Devam et etmek için dokun. Yeni, aha, yeni şehrin kilidini açtı. dokuz yüz ayda dokuz yüzümüz yok takı bunu almağa. İkinci kademe L R L üç yüz sekiz keskin nişancı tüfeği varmış. Oo. Bak bu alınar da hakikaten ama yoxumuzdur. elli faiz indirimlə deyir. E, o silahı da bu şekilde almıştım. Böyle çıxır tabii. Emin misin? Eminik, eminik, eminik. Zaten e, no money. Hop. Bunu da üstünden bir X'i çektik dostlar. Yeni... Aa.
E, bunlara sonraki bölümdə e, davam edərik dostlar. Amma mən e, birinci əsas tapşırıqlarımız var. Onları da yerinə yetirmək istəyirəm. E, bunları da bir sonraki bölümdə baxarıq dostlar. Baxarıq indi. Buna mı davam edirik, o birisinə mi davam edirik? Bir sonraki bölümdə dəqiqləşdirək orası, orasını. Bu bölümlük isə bu qədər dostlar. Növbəti bölümlərdə, növbəti videolarda görüşmək üzrə. Hələlik. Sağ olun, sağlıqla qalın.